Ben 1937 doğumlu emekli öğretmenim. İzne 1975'te geldim. 2000'de emekli oldum. Sonra da bu resim işiyle 2000'den sonra çınarların altında Re ilk sergimi açtım. Ve her cumartesi, pazar günleri sergim orada devam eder. Evde çalışır yaparım, orada da sergilerim. Aslen Bilecikli, Bilecikliyim. Ertuğrul Gazi'si bitirdikten sonra yedek su öğretmen olarak köylere dağıldık. Orada eğitim gördük. Sonra da askerimiz bitti, öğretmenle devam ettik. Bilecik istasyonu diye bir istasyon var Terenyum'un kenarında. İlk okul 5 sene orada okudum. Sonra Bilecik Lisesi'nin Bahçesi'nin bir saat kulesi var. Orada yatılı olarak okudum birisiydi. de. Yani öğretmen okullarıyla bir ilgim yok. Dediğim gibi sadece yedek sonra öğretmenlikten geçiş yaptık öğretmenliğe. Gençliğimde sporla çok uğraştım. Üç sene lisede güreş takımındaydım. 52 kiloda güreş yaptım. Daha sonra babamız bahçemiz vardı. Yazları bahçeyle uğraşırdık. Bilezik Lisesi'ne okurken resim bölümü, müzik bölümü diyerekten bölümler vardı. Ben resim bölümüne, bölümüne geçtim. Orada üç sene orta, orta kısmı üstüne lise kısmı resim bölümünde resim eğitimi gördüm. İlk temelimi yatılı okuldayken bir arkadaştan gördüm, fırça, fırçalarımı aldım, öğretmenlere yaptım. Böylece resmi ilk adımı orada attım. 1920'den sonra başladım, lisede başladı zaten. O zamandan beri hep resimle uğraşıyorum, Bir de bir hobi halinde öyle alma satma daha sonralara başladı. Tarzım neyse onu ortaya döktüm. Onunla o şekilde uğraştım. Yani bir nevi ruhsal tedavi gibi görüyorum resmimi. Bunu aldığım zaman tablomun başını rahatlıyorum. Şu ezik gece mehtap, izni gölüne vurmuş, içinde bir yelken var. Ben bunu böyle kafamda hayal olarak canlandırdığım zaman rahatlıyorum. 30 sene öğretmenlik yaptım. Bu evet. öğretmenliğimin evet. süresi içinde dikkat ettiğim şey, öğrencilerimin sağlık durumu, zeka durumu, Bunlarla hep bunlarla uğraştım bu. Ve bunları yetiştirip hayata kazandırmak idealim buydu. Ve ben bunda muvaffak oldum. Birçok öğrencilerim, kimisi doktor, kimisi mühendis. Ve ben amacıma ulaştım. Son durağa yaklaştım. Buraya 1975 senesinde buraya talim çıktı. Ezlikle ilgili <laughs> yapıyorum abi. Bunu şunun bir versiyonunu yaptım. Kava karsları var tablomda. Aynı ana figür kale suyun akışı ben geldiğim zaman oradan pınardan su akıyordu. Yolun iki tarafında kanal vardı küçük küçük kanallar. O kanallardan göle iniyordu. Oradan kaynaklanır gelir, su kemerlerine geçtikten sonra buradan akar ve göle karışırdı. Şimdi o su yok. Tarihi eserler. İzleyen tarihi eserleri ben nasıl tanımlı nasıl şu bu diyerekten ayıp dediğimi, hepsi birbirinden güzel. İlk geldiğimde Ayasofya Camisi'nin Yanında bir vardı. Yarısı yoktu. Yarısının üstünde de bir leylek yuvası vardı. Leylekler vardı. İlk sergimi Halk Eğitim Müdürümüzün de yardımıyla 1976'da açtım. O leylek yuvasılı minareyi de gösterdim. O da yok. O da satıldı. Renklerde tercihim yok. Renkler benim için Cumhuriyet altına gibidir. Onları birbirine kattığım zaman daha değişik renkler çıkar. O renkler benim ruhumun aynısıdır. Bazılarını şiirlerime göre de dizayn yaptım. Ben bir defter dolusu şiirim var. O şiirlerin içinden bazılarını versiyon olarak benzettim. Ekledim o şiire renk kattım. Şi şiir ektim izne, renk saçtım izne. İzdeki büyüyor gittikçe, büyüyor, sosyalleşiyor modernleşti. İnsanlar da modernleşti. Cep telefonları çıktıktan sonra insanlarımız bilgiye kavuştular. Bilginin kaynağına kavuştular. Kulaktan dolma, hurafeler yok artık. Sinemamız vardı, sinema şimdi yok. Çünkü herkesin elinde telefonda sineması da var, her şeyi var. makaralarıyla çok balık tuttuk. Şimdi o balıklar da tükendi. Şimdi gümüş oluyor diye bir balık var parmak kalınlığında. Onu daha ziyade ihraç olarak yakalıyorlar. Dalyanla çekiyorlar, kıyıya gönderiyorlar. Ondan sonra kızıl karat diye bir balık var. Onun bir tavada sarı balık, e, sahil var. Sarı balık az çıkıyor. Bundan başka bir çeşidi yok yani. Bazı yani sorular çok gerilerek mesele oluyor. Sevgi bağları içim coşuyor Sanki koptu kopacak fırtına Duygularım kabaran Deniz dalga dalga hüzün ve sevinçlerim sıralandı ardarda arda içimi dökmek için kağıt kalem isterim. Kaybolmuşum hasret denizinde, sevgi bağlarında, derdimi renklere döktüm alaca bulaca. Göz yaşımı şiirlerime içirdim damla damla, yol bulup gönülden gönüle akmak isterim. Aşığım her güzeline, her güzelliğine, Gölün mavisi, ova'nın yeşiline, İznik gölü buz ile yaz, El açıp Rabbime, Ediyorum yaz, Bitse de dertlerim, Gelse de yaz, Gölümün maviliklerinde Yılmak isterim. Ben belediyemin çalışmalarını yakından takip ediyorum. Şunu söyleyebilirim, yaptıkları işler yapacaklarının teminatıdır. Çok güzel eserler yaptılar. Ve işlerinde başarılar diliyorum belediye başkanımıza. Ve yanındaki ekip arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum şahsıma. izdik halkı adına çok teşekkür ediyorum.